Savaş kötü bir şey ve nefret ediyorum savaştan. Ama Çanakkale Savaşı'nı biz yapmak zorundayız. Kapına bir hırsız dayandığı zaman ben insana vurmaktan nefret ederim, sana vuramam falan demiyorsun, savaşıyorsun. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında ilk defa Çanakkale Savaş alanlarını gezdim. Ve orada tuhaf bir şey hissettim. Yani niye Çanakkale Savaşları ile ilgili pek bir şey bilmiyorum diye düşündüm. Ve o yıldan beri Çanakkale Savaşları ile ilgili bulduğum hemen hemen bütün kitapları okudum. Ve okudukça daha fazla merak sardım. Çünkü Çanakkale Savaşları'nın bir de şöyle bir tarafı var. Dünyada hiç kimsenin beklemediği bir zafer kazanılıyor. Merak ettim yani niçin neredeyse batmakta olan bir imparatorluk birdenbire böyle parlak bir zaferi kazanabildi? Bunun sebebi neydi? Daha sonra İngilizcem ilerledi, İngilizce kitaplar buldum. Osmanlıca öğrendim, Osmanlıca kaynakları okudum. O zamanın gazetelerini inceledim ve bu şekilde ilgi devam etti. Sonra Çanakkale Savaşı ile ilgili belgeler buldum. O belgeleri okudukça bazı günlerle ilgili hiçbir kitapta yazılmamış ayrıntılara ulaştım. Çanakkale Savaşı'nı yapma fikri İngilizlerin bir kere. Birinci Dünya Savaşı başlamış. Büyük Savaş Orta Avrupa'da devam ediyor. Almanlar, Fransızlar, İngilizler artık karşılıklı siperlere girmişler ve birbirlerini yenemiyorlar. Yani ilerleme sağlanmıyor. Ve Çanakkale'ye saldıralım, biz kolaylıkla geçeriz. İstanbul'u işgal ettiğimizde Osmanlılar zaten teslim olur. Böylece bir, Rusya'ya yardıma gideriz. İki, Doğu'da Türklerle savaşan Rus birlikleri serbest kalır ve bize Avrupa'da yardıma gelirler. Üç, Balkan Yarımadası'nı geçerek Orta Avrupa'daki savaşa müdahale edebiliriz gibi fikirlerle Çanakkale'ye çıkarma yapmaya karar verdiler. Ama İngiltere'de bu fikir çok uzun müddet tartışıldı. Buna karşı olanlar da vardı. Onlar da farkındalardı ki Çanakkale Boğazı o kadar kolay geçilmeyecekti ama neticede Çanakkale'ye saldırmaya karar verdiler. Ama sonu hüsran oldu tabii. Çanakkale Savaşı'ndan bahsederken değinilmesi gereken çok önemli noktalar var tabii ki. on sekiz Mart İngiliz-Fransız donanmasının bir tane de Rus gemisi vardı. Artık Boğaz'ı sadece gemilerle geçemeyeceklerini anladıkları gündür. on sekiz Mart'ta en önemli olay bundan on gün evvel yedi sekiz Mart gecesi Nusret Mayın gemisinin kıyıya paralel olarak döktüğü mayınlardır. İngiliz gemileri ya battı ya hasar gördü, geri döndüler. Sonra ikinci önemli nokta, İngilizler kara savaşlarını başlatmak için çok çok beklediler. Savunma olarak biz çok iyi hazırlanabildik.
Bizim askerlerimiz çok çok tecrübeliydi, bu bir. Çoğu zaten yıllardır cephedeydi. Ateşe, barut kokusuna alışmıştı. Osmanlı ordusundaki bir çavuşun Avustralya ordusundaki bir yüzbaşıdan çok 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 daha fazla savaş tecrübesi vardı. Artık isimleri efsaneleşmiş insanlar vardır. Mesela Yahya Çavuş yanında altmış civarında askerle binlerce İngiliz'in Ertuğrul Koyu'na yaptığı çıkarmayı saatlerce geciktirebilmiştir. Öbür tarafta Arıburnu bölgesinde mesela Liman von Sanders'ten haber gelmeden Mustafa Kemal, ki o zaman rütbesi yarbaydır, kendi inisiyatifini kullanarak savaşa gitmiştir. Yani bütün yarbaylar, yüzbaşılar, çavuşlar kendi inisiyatiflerini kullanarak savaşa dahil olmuşlardır. Bu kitabı yazarken en çok insan hikayelerinden etkilendim. Çanakkale Savaşı sırasında yazılmış tümen emirleri, pusulalar, orada savaşmış insanların anıları, bunlar gayet kolaylıkla eğer ararsan karşına çıkabiliyor. Mesela Avustralyalı bir teğmenin matarasını buldum öyle bir dükkanda. Bu adamın hangi gün nerede öldüğünü araştırmaya başladım. Avustralya'da konuşma yapmaya davet edildim bununla ilgili. Ve o konuşmada kardeşinin torunlarıyla tanıştım. Öte yandan bizim de bir Üsteğmen Saffet'imiz var. Şehitler Tepesi'ne baskın yapıyor. Mustafa Kemal'in bir fırka emrinde ismi geçiyor. Bu belgeyi okuduktan sonra Mustafa Kemal'in Arıburnu Muharebe raporunu okudum. Orada da anlatıyor Üsteğmen Saffet'i. Üsteğmen Saffet diyor ki saldırırken bir kolumdan yaralandım. Sonra öbür kolumdan da yaralandım. Çekilmek zorunda kaldım. Ama kumandanım yalvarıyorum size, saldırı devam etsin diyor. Üsteğmen Saffet'le ilgili araştırmaya başladım. Ve onun torununa ulaştım. Babam hayatta dedi. Yani Üsteğmen Saffet'in oğlu. seksenli yaşlarındaydı. Onunla tanıştım. O bu kadar ayrıntılı olarak bilmiyordu babasının hikayesini. Onlara anlattım. Onun Mustafa Kemal'e yazdığı mektubu, Mustafa Kemal'in ona yazdığı cevabı. Hüngür hüngür ağladı o adam. Bu olaydan birkaç yıl sonra kaybettik onu. Ama ömrünün son günlerinde ona böyle bir hikaye anlatabilmiş olmak beni çok mutlu etti. Eğer biz Çanakkale Savaşı'nı kazanmasaydık İstanbul zapt edilecekti. Ve zapt edilmiş bir şehir hiçbir zaman geri verilmez. Şimdi ne oldu? bin dokuz yüz on sekizde geldiklerinde İstanbul'u işgal ettiler. Ama Mustafa Kemal'in dediği gibi geldikleri gibi de gittiler. Eğer İstanbul savaş sırasında zapt edilseydi İstanbul bir Türk şehri olmazdı artık. Artı Çanakkale'deki zafer bu millete umut vermiştir. Bu umut da Kurtuluş Savaşı'nın yapılmasındaki en önemli etkendir. Onun için inşallah bu millet Çanakkale'yi her zaman bir ortak değer olarak kabul eder. Çanakkale'nin kahramanları dediğimizde birkaç isim aklımıza geliyor değil mi? Elbette Mustafa Kemal, elbette Mahmut Sabri, elbette Yahya Çavuş, Miralay Şefik, Esat Paşa, elbette diye sayabileceğimiz epey bir isim var. Ama bir de isimlerini hiçbir şekilde bilemeyeceğimiz çok büyük kahramanlar var. yirmi beş Nisan sabahı Arıburnu'nda saat dört buçukta çıkarma başladı. Ve oradaki alanı koruyan asker sayısı iki yüz elli civarındaydı. Bunların hemen hemen hepsi ya şehit oldu ya yaralandı. Bu iki yüz elli askerin karşısında düşman askeri sayısı beş binden çok daha fazlaydı. Peki o iki yüz elli askerin kaç tanesinin ismini biliyoruz? Bir elin parmakları kadar. Öbürlerinin ismi yok. İsmini bildiklerimizi yad ederken hep o ismini bilmediklerimizi de aklımıza getirmeliyiz diye düşünüyorum.